1. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 142 İhsan Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. İhsan Yayınları sayfa 142 arkadaşlar, her zaman bizim için güvenli olan alanları kullanalım. Merdiven ve balkonlar dışında evimiz ve okulumuz bizim için güvenli yerlerdir. Güvenli olmadığını düşündüğümüz alanlardan uzak duralım. Güvenli ve güvensiz bulduğunuz alanlar nerelerdir? Örnekler vererek açıklayınız. Cevap: evimiz ve okulumuz güvenli alanlardır. İnşaat alanları, yüksek yerler, çukurlar bizim için güvensiz alanlardır. Etkinlik resimlerdeki güvenli olmayan yerleri kırmızı ile işaretleyiniz. Cevap: 1. Sınıf İhsan Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 142 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.